Kutsal Oyun herkese merhaba arkadaşlar. Büyük savaşın sonunda klanını aldık. Ve yanımda 3 kişi var. Evet, adlarınız.
Gençler zaferi kutlayalım.
Tabii ikisi de. Süper. Ama benim üstümdekiler ölmek üzere ha. Ben yenilerini basayım onların.
Tarla yeri de var.
Oha kanka burada tuzak var.
Bence buraya en baştan döşeyelim.
Bak oğlum ya bizim olmuş bitmiş tam bitti.
Bunların chestleri ne olacak? Kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz.
Şey olmayanları kırabiliyorsun.
Oha, Assassin'in chestlerine bakın.
Ne?
Assassin'in chestlerine bakın.
Ne var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir şey diyeceğim. Şimdi biz Fehome yazdığımızda bizim yere gideceğiz değil mi?
11 tane
Hayır. Ya burası kullanmıyoruz.
Burası ne olacak?
Yani sadece burası kalacak.
chest çeksin.
Adamlar burayı kullanamayacak. İçerisinde kalan eşyaları falan kullanamayacaklar.
Ha, ama almışlardır oğlum, adamlar sazan değil.
O zaman
Abi 8 tane chest'i bir anda alabilir misin?
Ne?
8 tane chest'i bir anda alabilir misin?
Kim?
Sen.
alamamışlardır be. Hepsini alamamışlardır da. Yine eşya vardır da biz alamayız onları da.
Tamam beyler şey yapıyoruz, kapıları kilitliyoruz.
Aynen.
Adam buraya home çekmiş olabilir. Her an gelebilirler. F claim çekinmeyen yerlere de çekin, onu da söyleyeyim.
Bak orospu çocuk.
Sonra Nether'a gideyim. Bak Nether'da ne varmış acaba?
Beni burada öldürdüler orospu çocuklar.
Koca klanı aldık lan.
Oha Nether'ları süper lan. Hiç düpdüz ha, düpdüz sayılır ha.
Nether'a mı gittin sen? Nether'a mı gittin?
Ne?
Aha, adamların Nether'ı var.
Hafize girme. Hafize girme.
Bekle, ben de geliyorum.
Gençler müzik sesi.
Oğlum burada tuzak var bak bak. Şuraya tuzağa bak.
Gençler müzik sesi aldım, dinleriz evde.
Ne?
Müzik sesi aldım.
Ha, bu arada klana kimseyi almıyoruz.
Aynen, onlar da aynı şey yapabilir.
Eğer yaparsak, eğer klan adam alacaksak onların gibi salak gibi yapmıyoruz.
Yani. Biz onlar kadar salak değil.
Ana!
Oha, nerede doğdum lan?
Adam ey.
Lan Belet!
Burası da mı bizim? Hayır, burası başka bir yer.
Ne oldu? Ha evet oğlum çıkınca oraya gidiyorsun.
Burası tepede ha.
Bilet! Black Eagle'ın! Kanka bunlar dost klan yapmışlar. Yerlerini aynı yapmışlar değil mi?
Büyük bir ihtimalle. Burayı da alalım lan.
Hay sazanlar.
Burayı da alalım. Ve de bunlarınki yukarıda ha, aşağıda değil.
Onların nedir yerleri nerede? Göremiyorum. Göremiyorum.
Aşağıda değil burası. Yukarıda tamamı. Bunların savaşçıları nerede?
Adam var ya. Kanka adamlar var ya çok süslü süslü püslü yapmış ha.
Aynen.
Hayır oğlum bir şey diyeceğim. İlk portal yapanlar bunlar. Yani portaldan çıktığımızda buraya gidiyoruz.
Kanka sakın yürüme ha, aşağı düşersin.
Biliyorum şey.
Hayır.
Dikkat edin.
Allah.
Oo, burası nere?
Şimdi biz burada da katliam yapabilir miyiz?
Yaparız aynen yaparız.
O zaman yapalım. Adamları gelince yaparız.
Oğlum Black Ice'ın değil miyiz daha?
Aynen.
Ay anasını.
Oğlum bugün var ya çok şey kazandık ama sen bir tane set kaybettik o kadar.
Aynen.
Olan oldu artık. Olandan ölecek değiliz ya.
Bir de benim seti kaybettik.
Ya senin setin normal değil miydi ama?
Normalde ama o yüzden sorun değil.
Senin setin kaybettiğinin ilk katını kazandık.
Ne gidiyordu oğlum? Ben bir tane diamond set kaybettim. 8 tane diamond set kazandım.
Kanka Spider benim, bakmak isteyen var mı? Kanka şu an havalarda uçuyorum.
Ben buraya setom çekiyorum.
Kanka Hofici arkana bak kanka.
Neredesin?
Kanka fotoğrafımı çek.
Oo, Spider-Man.
Kanka sadaka. Sadakamız yok, al.
Oo. Çekeyim mi fotoyu?
Sadaka beyler.
Fotoyu çekiyorum.
Ha bakmıyormuş gibi çek.
Dur şöyle yapalım. Gelin hepiniz yanıma. Yanıma toplanın, fotoğraf çekelim topluca.
Kanka ben burada ölürsem valla.
Şimdi benim baktığım yöne doğru dön.
Hayır.
Pink, benim baktığım yöne doğru dön.
Öl.
Heh, dön. Gelin siz de yanıma.
Allah'a. İtem yok lan bende.
Tamam.
Ben fakir oluyoruz var. Kanka aradan kaynayak.
Sen orada kal. Faris sen de sola doğru gel biraz.
Kanka bize çeker misiniz?
Çekiyorum. 3, 2, 1. Çektim. Faris sen benim tam yanıma gel.
Tamam oldu. Kanka ben şuraya yatak koyayım, oraya yatayım.
Heh.
Kanka Faris kanka abi götür.
Faris biraz daha. Ha tamam. Tam öyle kalın. Tam öyle. 3, 2, 1. Çektim.
Bir de böyle yapın beyler şöyle. 1, 2, 3 beyler hadi.
Nasıl?
Kılıç var amına koyayım. Ben baltayla şöyle yap.
1.
<laughs>
Çekiyorum.
1, 2, çek.
Çektim. 3 fotoğraf.
Tamam.
Bunları da atarım.
Size bir şey söyleyeyim, bu adamları zaten soymuşlar ha.
Buraya setom çekersek ne olur?
Ben Letter'dan geri dönmem lazım. Kanka burada bir tane daha mı Letter var acaba?
Burası nereye gidiyordur Allah bilir.
Buraya setom çektiniz mi?
Yo, çekelim mi?
Ben çektim.
Bir kişi çekiyor yetiyor beyler.
Diğer tarafı çektiniz mi siz setom?
Ha, tamam. Ben çekmedim.
Şu an kayboldum lan.
Ben çektim oraya. Ben çektim.
Bu tarafa geçince ne oluyor?
Bir dakika, ben yeniden doğuyorum. Nerede doğacağım ona bakacağım.
Biz nasıl buraya geldik? Bilen var mı?
Bak şimdi portalı yapan ilk yapan.
Abi portaldan gelin, yine aynı yere geliyoruz.
Ben anlamadım ha şu portalı.
Bak portalı yapan ilk portalı yapan Black Age. Tamam mı? Biz portalına girip portaldan çıktığımızda ilk yapılan portala gidiyoruz.
Şu an var ölüyorum abi. Kafam şişti. Işınlan hiçbir yarası geri zekalı çar.
Hadi o zaman Feo.
Allahu Ekber. Lan oğlum.
Setoma çekelim mi buraya?
Öyle
Ben çektim.
Ben de çekiyorum.
Başım beyler. Beyler ben eve gidiyorum, öldüm.
Ben de çektim.
Oyundan çıkıyorum beyler, şey yapacağım. Elma kasacağım ben.
Tamam.
Siz? Ne yapıyorsunuz?
Ben de şimdi videoyu kapatayım. Videoları küçülteceğim.
Ben XP istiyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize bakın. 21. bölümde bu. Goodbye.
Neyse.